Konumuz harita mühendisi Abidin Özyurt. Abidin Bey, Seferihisar'da kaç yıldır harita mühendisliği yapıyorsunuz?
86'dan 2013 27 yıl.
27 yıldan beri. Seferihisar'ın çok yerinde bir parselasyon yaptınız herhalde, değil mi şimdiye kadar? Konumuz okul yeri. Necat Hepko'nun 7 dönüm alana yapacağı bir okul alanı. Bu 18 uygulanıyor. 18'de siz uyguluyorsunuz bildiğim kadarıyla. Balıkuyu Caddesi yakınlarında, değil mi?
Ballıkuyu Caddesi çay kenarında.
Çay kenarında, evet.
Hıdırlık Mahallesi çay kenarında.
Abidin Bey, nedir bu işin? 2 yıldır bir yılan hikayesine benzedi. Neden gecikti?
Önce bürokrasi.
Önce bürokrasi.
Bürokrasi. Encümen kararından önce kişilerin bir araya gelmesi söz konusuydu. Bir araya gelip karar alacaklar işte hani yapalım mı yapmayalım mı diye. Ondan sonra karar alındı. Muvafakatlarını aldık. Belediyeye verdik. Düzenleme alanı belirlenmesi açısından.
Ne zaman oluyor zaman? 1 yıl mı, 2 yıl mı, 3 yıl mı?
Tam hatırlamıyorum ama geçen sene 2012, 2011'inde encümen şey yaptı, düzenleme alanını belirledi.
2011 yılında.
2011'in Mayıs ayında.
Ha, 2011 Mayıs ayında.
Yani tahminim 13 Mayıs mı, 5 Mayıs mı öyle bir şey olacak.
11 Mayıs ayında. Belediye düzenleme alanı verdi.
Alanını verdi. Daha sonra biz parselasyon çalışmalarına başladık.
Verdi.
Tabii şimdi vatandaşların da hani isteklerini de söz göz önüne alarak işte şurada parselimiz şöyle olsun, burada böyle olsun diye epey bir süre çalışmalarımız sürdü. Daha sonra biz 2012'nin Şubat ayında dosyayı tamamladık, belediyeye verdik.
2012.
2012'nin Şubat ayında.
2012 Şubat ayında. Evet.
Şubat ayında dosyayı belediyeye verdik. Encümene işte gerisinde karar alınsın diye. Tahminim Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar encümene alınmadı.
Neden almadı encümene?
Neden?
Yani gerekçe ne olabilir? Yani bir dosyada bir eksikliği vardı, bir kusuru vardı.
Gerekçe eksiklik, kusur olsa zaten 15 günde cevabını verip şu şu eksiktir diye bize bilgi verilmesi gerekirdi. Verilmedi. Neyse şimdi
Evet. O bölümü geçelim. O bölümü geçelim. Şu var burada. Yani biz herhangi bir bürokrasiyi, herhangi bir insanı suçlayıcı değiliz. Bizim kamuoyu olarak merak ettiğimiz Necat Hepko'nun, hayırsever iş adamımızın 7 dönüm alana okul yapacak. Bu okul yerinin niçin şimdiye kadar sonuca gidilemedi? Bizim üzerine durmak istediğimiz konu bu.
ya biz Şubat'ta dosyamızı verdiğimizde akabinde işte bir encümen üyesi beni belediyeye çağırttı. Oturduk, konuştuk. Orada belediyenin görevli bir harita mühendisi ile bizden bir dönüm yer istediler. Bağış. Belediyeye bağış. Dedim vermezler.
Bu 7 dönümden hariç.
Tabii tabii.
Evet.
Okul alanı dışında <clears throat> 7 dönümün dışında bir dönümde bizden yer istediler. İşte bağışlı buraya belediye olarak huzur evi yapacağız dediler. Ben dedim vermezler.
Bir söyle. Ya söylesem de vermezler dedim.
Zaten 7 dönüm insanlar bağışlıyor BDV'den.
Bağış yapıyorlar. Bir de artı, hayır %40 zayiatın içinde zaten o. Bir de yasal zayiatı verilmiş zaten. Maksimum zayiat %40.
He.
O zayiat verilmiş.
Hmm.
Onun dışında bir dönüm daha dedim istemeler durumunda dedim vermezler dedim. Sen bir söyle ya vermezler dedim işte. Bazı teferruatlar oldu, şu oldu, bu oldu. Detaylara pek girmeyeyim burada. Ondan sonra o encümen üyesi arkadaşımız işte dedi böyle böyle belediye olarak biz ne gibi yaptırımda bulunabiliriz
Yani bir dönüm almak için nasıl yaptırımlarda bulunabilir miyiz mi?
diye. Yani vermezlerse ne yapabiliriz?
He.
Yani ne gibi belediye olarak yaptırım da uygulayabiliriz gibi laf etti. Oradaki yetkili harita mühendisi de encümeni almayız dedi gülerek. Tabii bu şaka yaptı bunu gibi bir laf etti ama espri o tahmin ediyorum.
Encümene almayız dedi. Bu süreç ne kadar devam etti? Encümene almayız, alırız süreci ne kadar devam etti?
İşte ben Şubat'ta verdim. Mart'ın 20'siydi miydi? Onu muydu? Ya Mart 15'i ya Mart aylarının içindeydi. 12'nin Mart ayındaydı.
2012.
Daha sonra işte bir başka encümen üyesi arkadaşımız dedi böyle böyle ona anlattım dedim.
2 Mart.
Böyle böyle istiyorlar dedim. Böyle böyle şey, bir dönem yer istiyorlar dedim. Olmaz öyle şey. İdare mahkemesi var. Mahkemeye veririz. Şudur falan gibilerine laf etti. Ondan sonra dedi bekle Nisan'ın haftasında dedi encümen üyeleri seçilecek. Yeni encümen üyeleri seçildiğinde biz de encümeni alırız.
Hı.
İyi tamam dedik biz de. İşte seçim oldu. Aşağı yukarı bir ay kadar, 1,5 ay kadar öyle bekledi. Tahminim belediye başkanımızı da bu yönde hani bağış alınacak şeklinde ikna etmiş olmalılar ki başkan da bu sefer yerden vazgeçmiş. 30 bin lira para bağış yapılmasını istemiş, söylemiş de işte. Dedim o da olmaz. Hem belediyenin dedim vermesi gereken ücreti vatandaşlar ödüyor.
Evet.
18 uygulaması bedelini normalde belediyelerin ödemesi lazım.
18 uygulamasından dolayı.
Ama vatandaşlar ödüyor. Bir de kalkıp üstüne bir 30 bin lira bağış yapmaları mümkün değil.
Evet.
Ya ben söyleyemem en azından. Ya söylerken utanırım dedim ben. Olmaz mı olmaz derken epey bir süre öyle bekledi. Galiba Mayıs'ın sonunda mı ne bir 2013'ün. Pardon ya biz yanlış söyledik biz. 2012'nin Nisan'ında tabii 2012 Nisan'da aldı.
Şimdi 2011 yılından Mayıs ayında ben belediye verdim dediniz.
2012'nin Şubat'ında verdim.
Şubat'ında belediye verdiniz.
Şubat'ında verdim. 2012'nin Mayıs ayının sonlarına doğru encümenden çıktı.
He. Peki bu 2011 Mayıs ne?
Alındı ihale.
Siz işe aldınız.
O düzenleme alanı belirlenmiş.
Ha, düzenleme alanı verdi. Ha.
Ondan sonra bizim çalışmalarımız, tabii vatandaşların da hani
Ha. Size çalıştırmanız bu sürede bitti. Belediye dosyayı verdiniz.
ancak şimdi vatandaşların da isteklerini de göz önüne alıyor.
Şimdi oldu. Tamam. Hı hı.
Şimdi biri geliyor, yapıyoruz, bozuyor, bu olmamış diyor, değiştir diyor.
Şimdi oldu, evet.
Öbürü geliyor, haydi bu olmamış, tekrar değiştirin filan, onların da
Mayıs, Şubat demek ki Siz de 10 ayda bitirmişsiniz. Çalışma alanınızı 10 ayda bitirmişsiniz.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Ondan sonra bürokrasi önünüze başladı.
Başlar.
Adım adım görünüyor. Peki Abidin Bey, şöyle de bir iddia var. Bazı bu işin uzmanları, yani siz kadar uzman olmasa da siz de eskisiniz, yani bölgede bilen insanlarsınız. %47 terk edilecekken Abidin Bey %40 terkten aldı ve bunu Büyükşehir kabul etmiyor. Kabul etmediği için dosya sürüncemede kaldı gibi bir iddia.
Şimdi onu kim iddia ediyorsa gelsin yüzüme söylesin. Dosya önlerinde hazır. Şu bir dosyadır.
Evet.
Açarlar, hesabını yaparlar. %40 zeydi zayiat var ise zaten onu bizim belediyemiz kabul etmez, encümenden çıkarmaz.
Ha, buradan çıkmaz.
Tabii ki çıkmaz.
Ha, güzel, evet.
Yani %47 zayiat olup da 40 ile geçmesi mümkün değil zaten bu.
Ha, burası süzgeç görevi yapıyor değil mi Seferihisar Belediyesi?
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii. Haydi diyelim ki belediyeden geçti. Atladı burası. İzmir Büyükşehir'den de atladı diyelim. Tapuya gittiği zaman tapu bunu geri çevirir. %47 zayiat var. Fakat 40 alınmış deyip geri çevirir.
Hmm.
3 aşamalı kontrol. Büyükşehir Belediyesi. Önce bizim şeyimiz. Belediyemiz. Akabinde Büyükşehir. Akabinde bir de kadastro kontrolü var bunun. Kadastro kontrolünde de %47 zayiatı görüp de 40 alındı dediği zaman zaten bunu geri çevrilir. Ve mümkün değil. Yani bizim belediyemiz zaten atlamaz bile bir şey.
Ya Abidin Bey, tekrarlıyorum, kamuoyunun beklediği neden 2 yıldır bu dosya Seferihisar İzmir arasında gelgit, ya gelgit de yapmıyor aslında. Büyükşehir'de sanırım beklemede. Neden bekliyor?
Beklemede, beklemede. Orada şimdi onu da söyleyeyim.
Gerekçe nedir?
Biz dosyayı ne zaman? Eylül'de galiba Büyükşehir'e gönderdik. Ha bu arada pafta yanlış konmuş.
Nereye yanlış konmuş?
İzmir'e gönderilmek üzere bana verilen dosyanın içinde iki tane paftaya giriyor o uygulama alanımız. Bir tanesi atıyorum işte A paftası, diğeri B paftası. A paftası doğru, fakat B paftası farklı yerin imar planı.
Hı.
Farklı yerin imar planı. Yani düzenleme alanımızı içermeyen bir imar planı konmuş.
Evet. İzmir'e giderken dosya.
Gider. Ben onu fark ettim. Gittim. Daha sonra yani bu tabii şey olarak belli eksiklerimizi tamamladıktan sonra artık tamam götüreceğiz dosyaya baktım. Eksik, yani yanlış pafta. Aldık, doğrusunu koyduk, gönderdik belediye, Büyükşehir'e.
Yani
Tesadüf oradaki planlama haritada bir arkadaşımızın oğlu ona havale edilmiş. O incelemiş. İncelemesine 10-15 gün kadar sonra karşı karşıya geldik. Abi dedi böyle böyle sen dosyanı bana geldi. Ben de inceledim dedi. Baktım herhangi bir hata göremedim dedi. Planlamaya gönderdim dosyayı. 10-15 güne kadar gelir dedi. Demesi üzerinden aşağı yukarı o bahsettiğim olay Ekim'in, Kasım'ın 15 haftası mıydı neydi? İşte Kasım'ın haftası desek Aralık'ın haftası 1, Ocağın haftası 2, Şubat'ın haftası 3, Nisan'ın haftası 4, Mayıs'ın haftası 5. 5 aydır hala planlamada bekliyor dosya.
5 aydır.
Gerekçesi var, en son gelen bir şey. İşte plan tadilatı yapılmış okul alanı ile ilgili. O plan tadilatının meclis kararı konmamış dosyaya. Halbuki hiç gereksiz bir istek bu. Çünkü mevcut yürürlükteki plan neyse odur.
Evet.
O da konmuş dosyasına. Çünkü yürürlükteki olan plan neyse o geçerlidir. Eskisini karıştırıp, yani ne amaçla karıştırıyorlar? Hangi amaçla o eski?
Yani bu dosyanın bu kadar beklediğinde sizden anlam veremiyorsunuz.
Gayet tabii.
Enteresan bir olay. Hakikaten enteresan bir olay.
Planlama hayır, şimdi eski bundan belki 15 sene önceki plan tadilatının meclis kararı. Ne işlerine yarayacak? Ne, yani hangi amaçla bunu istiyorlar? Ne düşüncedeyiz bunu istiyorlar bilemedim ben. Her neyse bu 10-15 sene önceki o meclis kararını da bulmuşlar. Bizim buradan belediyeden göndermişler Büyükşehir'e. Şimdi ne çıkacak bilmiyoruz.
Beklemedeyiz.
Beklemedim.
Peki bu dosya Seferihisar Belediyesi'ne ne kadar kaldı? Yani siz 2011 Mayıs ayında yer teslimini aldınız, tahsisini aldınız.
Şubat ayında teslim ettim.
Şubat ayında teslim ettiniz.
Mayıs'ın sonlarına doğru dosya encümenden çıktı. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Mart, Nisan ay çok değil. 3 ay, 4 ay. Yani bu 2 yılın içerisinde 3 ay çok değil. Yani 3 ay tamam ama eyvallah ama
Ya bizim çalışmalarımız da bizim 2010, 2013 yılları karıştırıyorum. 2013, 2012, 2011'in Mayıs ayında düzenleme alanı belirlendi.
belirlendi 2010'da.
Biz Şubat ayına kadar ancak çalışmalarımızı bitirebildik.
Tamam, 2012 Şubat'a kadar.
Çünkü orada 8-9 kişi var.
Hı?
Hepsinin de yani isteğine göre, yani şimdi kimisi diyor ben 300 metrekare istiyorum, kimisi diyor 400 metrekare istiyorum, kimisi diyor 12 metre cephe istiyorum, kimisi diyor çift daire yapacağım, alanım şu olsun.
O isteğine göre şey yapıyorsunuz. Siz 10 ayda siz işinizi bitirdiniz.
Yapıyorsunuz, beğenmiyorlar, tekrar değiştiriyorsunuz. Bitirdik, teslim ettik.
Belediye teslim ettiniz.
Bizim işimiz bitti ondan sonra.
Belediye işte 3 ay işte bir dönüm yer istedi, 30 bin lira istedi. Oldu olmadı, onları geçelim.
Dedi.
Ama Büyükşehir'e gönderildi.
Mayıs'ın sonunda encümenden dosya çıktıktan sonra biz Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ayda bende beklemiş dosya.
Hı.
Ondan sonra eksik paftayı ben düzenledim. O bendeki şeyi de hani eksiklerimizi, rötuşlarımı yapmak için bende kaldı.
Evet.
3 ay sonra ben dosyayı Büyükşehir'e gönderdim. Teslim ettik Büyükşehir'e.
Ve henüz bir haber yok.
Henüz bir haber yok.
Aleyhte ve lehte bir haber yok.
İşte en son aldığımız bilgi o. Hani plan tadilatlarındaki meclis kararının olmayışı. Yani anlamsız bir şey. Bunu istemeleri de bana göre mantıksız.
Evet. Tabii burada bir enteresan bir konu daha var. Ürkmez eski belediye başkanı, şimdi işte meclis üyemiz, Seferihisar'ın meclis üyesi Osman Ürkmez.
Size dosya veriliyor. Diyorlar ki işte Nejat Bey bekliyor, okul yapacak. Bir an önce bunun çıkması için de Büyükşehir'den takip edin falan. Ayrı bir dosya veriliyor. Mezarlık yanında bir 5 dönüm başka bir dosya veriliyor.
Başka bir arkadaşımızın yaptığı uygulama dosyası.
Başka bir arkadaşımızın. Peki burada bir bilerek bir kastı var mıdır? Yani neden öbür yer esas yer verilmiyor da o dosya veriliyor?
Ne gibi?
Takibe alınıyor. Neden sizin yaptığınız alınmıyor?
Anlamadım yani ne gibi bir
Yani iki okul yeri var.
Tamam.
Nejat hep okul yapacağı yer sizin düzenleme alanınızda.
Hı hı.
Öbür 5 dönümün, 5 dönüm olan okul yerinin herhangi bir şu anda acil etki yok. Niçin orası gündem alınıyor da sizinki?
O benden önce vermişti o dosyayı Büyükşehir'e.
Sizden önce mi gitti o?
Tabii benden belki 5-6 ay belki tam bilmiyorum ama tam olarak belki çok önce vermişti o benden önce şeyde Büyükşehir'e. Dosyası benden önce gitmişti. Yani Büyükşehir'de bu dosyalar ne hikmetse bekletiliyor işte.
Bekletiliyor.
Bekletiliyor neyse.